Dünya ve ahiret için çalışma konusunda gereken ölçüyü nasıl koyabiliriz? En doğru ölçü nasıl olmalıdır? Mesela hesap gününde Allah'ın bize evimizi, tahsilimizi, evlatlarımızı ve paramızı sormayacağı için bunlar daima ikinci planda mı olmalı?
Niye sormasın? Her şeyimizi soracak. Yaptığımız her şeyin Allah'ın emirlerine uygun bir şekilde olması gerekiyor. Şimdi asıl dikkat edeceğimiz Nisa otuz birinci ayetteki e, hükümlere göre hareket etmektir. Orada Allahü Teala diyor ki Estağfirullah, in tectenibu seksen bir, seksen ikinci seksen ikinci sayfada in tectenibu kebaira ma tunhevne anhu, yasaklandığınız şeylerin büyüklerinden kaçınırsanız nukeffir ankum seyyiatikum, o diğer günahlarınızın üstünü örteriz diyor Allah. Yasaklandığınız büyük günahlardan kaçınırsanız diğer günahlarınızın üstünü örteriz diyor. Ve nudkhilkum mudhalen kerima, sizi çok iyi bir konuma da getiririz. O zaman Cenab-ı Hakk'ın yasakladığı büyük günahlardan kaçınma konusunda azami dikkat gösterelim. Tabii ki diğerlerinden de kaçınmalıyız. Ama diğerlerini örtme sözü de veriyor. Dolayısıyla ahirete gittiğiniz zaman büyük günah işlememişseniz, işte faizdir, içkidir, zinadır, adam öldürmedir falan, bunlar belli zaten. Yalan söylemektir. O zaman hiç tartıya gerek kalmadan doğru cennete gidersin. Çünkü Allah öbürlerinin üstünü örtecek. Hesap, neyi, neyi tartacak ki? Peki efendim ben yaptım ne olacak? Yaptıysan tevbe edersin kardeşim. Dönüş yapar, bir daha böyle bir şey yapmamaya kesin karar verirsin. Allah onun da üstünü örter. Ondan sonra hatta senin günahını sevaba da çevirir. Sen de gidersin ahirete. Şey, mesela Resulullah'ın ashabını düşünün, en büyük günah olan şirk. Şirk günahından çıkıp da gelmediler Müslümanlar. Allah bir daha onları ondan sorumlu tutacak değil.